Uzun bir aradan sonra tekrar K P S S videosu ile merhaba. Ee, bu videoda sizlere bu süreç boyunca, bu uzun maraton boyunca nelere dikkat etmeniz gerekiyor, neleri aklınızdan süreç boyunca çıkarmamanız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Ve ben anlatırken konu başlıkları şeklinde sağa sola yazacağım video süresi boyunca. Onları sizden ricam not almanız, e, süreç boyunca sürekli görebileceğiniz bir yerde tutmanız ve ihtiyacınız olduğunda da onlara göz atmanız olacak. Çünkü gerçekten hani süreç, anlatacağım şeyler süreç boyunca ihtiyacınız olacak ve unutmamanız gereken şeyler. E, şimdi ilkiyle başlıyorum. Şimdi ilki şöyle ki arkadaşlar, e, plansız programsız bu iş olmaz. E, çok önemli. Yani günde iki saat çalışıyorsanız bile bir planınız, bir programınız olmalı. E, kalkıp iki gün çok çalışıp üç dört gün çok çalışmamak olmaz. Yani düzen, disiplin, plan, program gerçekten çok önemli. Yani bu işi gerçekten bir senede halletmek istiyorsanız, e, bu işi ciddi bir şekilde yapmanız gerekiyor. E, garantiye almak istiyorsanız, yani belki farklı farklı hikayeler duymuş olabilirsiniz. Son üç ay çalıştı, kazandı gibi. E, bilemiyorum ama ben olsam hani bu sürece ciddi anlamda başlayan biri biriyseniz şu an ve bu işi garantilemek istiyorsanız o zaman en baştan plan, planlı, programlı, düzenli, disiplinli başlamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Ben bu konuda zaten elimden geldiğince böyle bir kaba taslak sizin için hazırlamıştım. Blog sayfamda da var biliyorsunuz. Evde, özellikle evde hazırlananlar için hafta hafta hangi konulara çalışabilirsiniz. Bunu sadece genel kültür, genel yetenekten hazırlananlar için de hazırladım. Ee, genel kültür, genel yetenek alanı olanlar ya da, e, pardon, genel kültür, genel yetenek eğitimi olanlar, sadece onlar için de hazırladım. Bir de genel kültür, genel yetenek ve alanı eğitimi olanlar için de hazırladığım bir plan var. Ben bunları da, e, linklerini aşağıya bırakacağım. Genelde bulamıyorsunuz çünkü açıklamalar kısmına linkleri ekleyeceğim. Yani elinizden geldiğince, hatta ben şöyle günlük planlarım bile var. Günlük plan yapıyordum mutlaka. Bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Güne mutlaka günümü planlayarak başlıyordum. Yani zaten dershaneye gittiğim için, e, benim size hazırlamış olduğum, evde hazırlananlar için hazırlamış olduğum bu hafta hafta çalışacak şey zaten dershane benim için yapmış oluyordu. Benim, benim bana düşen sadece günü planlamaktı. E, bu konuda da ben üzerime düşeni yapıyordum. Her sabah güne başlamadan önce günümü planlıyordum. E, bence siz de o şekilde olmalısınız. Yani haftanın, günün planları belli olmalı. Dediğim gibi bu işi garantiye almak isteyenlerin bir planı, programı olmalı. Onun dışında ikinci olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ertelememek. Bununla ilgili apayrı bir videom da var zaten. O videomun da linkini aşağıya bırakacağım. Gerçekten hani normalde sınav süreci için değil, normal hayatta da bir şeyleri sürekli erteliyoruz. Ama sınava hazırlanmak başka bir iş. Yani sonuçları bizi gerçekten ciddi anlamda üzeceği için daha çok ciddiye almamız gereken bir süreç ve dikkat etmemiz gereken bir süreç. O yüzden özellikle bu süreçte ertelememek çok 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 önemli. Ee, mesela örnek veriyorum. Siz diyelim Bu ara online, e, setler satın alınıyor. Mesela örnek veriyorum, eğitim seti satın alıyorsunuz diyelim ve eğitimdeki, e, dört dersle başlıyor aldığınız online kurs. Siz ama kalkıp ya ben işte iki tanesini dinleyeyim, iki tanesini sonra dinlerim demeyin. Eğer oradaki hocanız sizin dört tane dersi de alıp işliyorsa, bunların dördünü de bir arada götürüyorsa bunu siz de yapabilirsiniz. Evet, sizin başka dersleriniz var ama onlar zaten başka derslerinizin olduğunu düşünerek onları yayınlıyorlardır. Yani bir şeyler şöyle özetlersem, bir şeyler satın alıyorsanız, başta bir şeylere karar vererek başlıyorsanız bilin ki o aslında düşündüğünüz şey doğru, yapabilirsiniz. Ama sonra süreç içerisinde şöyle olmaya başlıyor. Ya ben şunlara sonra çalışayım, şuna sonra bakarım. Yani benim, e, ayrıca bu süreçte öğrendiğim en önemli şeylerden biri de sonra dediğiniz hiçbir şeye, e, sıra gelmiyor. Zaten şu an aslında başlarındayız. E, çalış, yani yazın çalışmaya başlayanlar var tabii ama şu anda da geç kalmış çalış-, sayılmazsınız. Şu anda da çalışmaya başladıysanız zaten sizin aslında her şeye vaktiniz var. Ve şuna da emin olabilirsiniz. Sonra yaparım dediğiniz, ertelediğiniz şeyler için sonrasında hiç vakit bulamayacaksınız. Çünkü denemeler, çıkmış sorular, işte elinizdeki soru bankalarını bitirme telaşı, e, yapacağınız şeyler çok artacak, azalmayacak. Yani buna emin olun. O yüzden lütfen yapacağınız şeyleri ertelemeyin. Elinizden geldiğince vaktinde yapmaya çalışın. Diğer bir bahsetmek istediğim önemli nokta tekrar. Şimdi ben tekrara da çok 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 önem verdiğim için ve gerçekten bu konuda çok süreç boyunca disiplinli davrandığım için bu konuyla ilgili yine ayrı P D F'ler hazırladım. Bu konuyla ilgili yine ayrıyeten bir video çektim. Bunların hepsini bahsettiklerimin linklerini aşağıda sıralayacağım. Siz oradan istediğiniz linke, istediğiniz P D F'e umarım ulaşırsınız. Çünkü bazen bana P D F'leri bulamadığınızı söylüyorsunuz ama aslında benim bütün P D F'ler, P D F'lerim blog sayfamda mevcut. Birazcık kurcalamak, yani birazcık <laughs> yani çok hazır istiyorsunuz bazen bazı şeyleri, ona da kızmıyor değilim desem yalan olur. Direkt hani size böyle evinize P D F'leri postalamamı istiyorsunuz. Arkadaşlar biraz kurcalayın, bulacaksınız. Orada hepsi duruyor. Hepsi de sizler için. Bana bazen şöyle sorular da geliyor. Hani mesela kendi için çıktı alacak benim hazırladığım P D F'i. İşte alabilir miyim diye soruyor. Zaten arkadaşlar ben o P D F'leri sizin için hazırladım. Ben sadece bunun ticari amaçlı kullanılmasını istediğim için, yani başkaları alıp bunu çoğaltıp size satmasın istediğim için, e, özellikle alta öyle bir ibare koyuyorum. Yani yoksa siz eğer kendiniz için çıkarıp kullanacaksanız dediğim gibi zaten onlar sizin için hazırlandı. Tekrar konusunda da şöyle, dediğim gibi bununla ilgili zaten detaylı bir konuşma istiyorsanız videom me-, mevcut. Ben kısaca özetlemem gerekirse arkadaşlar, tekrar bu sürecin olmazsa olmazlarından biri. Çok önemli. İşte günlük tekrarlar çok önemli. Ara ara aylık tekrarlar da yapmanız gerekiyor. Zaten çok iyi hazırlananlar, ben hep söylüyorum bunu. İyi hazırlananlar sonradan beni anlıyor. Ee, eğer çok iyi hazırlanırsanız bu aylık tekrar dediğim şey zaten sizin kendiniz o aylık tekrarın gününü belirleyeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, günlük tekrar dediğimiz şeyde sıkıntı yok. Bunu herkes zaten, e, eğer yapmaya karar verirseniz, e, ciddi anlamda güzel bir şekilde ilerletiyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim size, şimdi başlayın buna ki Bu tekrar konusunu da kesinlikle ertelemeyin. İyice güzelce bu bir ay, iki ay içerisinde iyice otursun, alışkanlık olsun. Artık sizin için zaten bir görev olmasın. Normal, e, sabahları kalkıp dişinizi fırçalamak gibi bir günlük bir rutin olsun. E, sizi rahatsız etmesin. Tekrar üf, tekrar mı yapacağım dediğiniz bir şey olmasın. Sizin için normalleşsin. Alışkanlık haline gelsin. O yüzden şimdiden kesinlikle başlayın. Aylık tekrar konusunda da bazen benden spesifik gün istiyorsunuz. İşte her ayın sonunda mı yapalım gibi. Hayır. Düzenli çalışanlar benim ne demek istediğimi anlayacak. Zaten ara ara kendiliğinden bazı boşluklar oluşacak ve siz o boşluklarda kalkıp çok ileriye gitmek yerine ya ben şu işte eğitimdeki şu kitaba hiç bakmamıştım, hem de konuları tekrar etmiş olurum deyip, e, eski konuları zaten göz atmış olacaksınız. E, şimdi bu videoyu izleyen tabii yeni başlayanlar, bu sürece ilk defa hazırlananlar olduğu kadar e, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci defa hazırlananlar da var. Şimdi tabii ki sınavı iyi geçmeyenler için şunu söyleyebilirim. Çok zor, çok çok zor. Şu an tekrar sıfırdan başlamak gerçekten kolay değil. Ben daha önce de Instagram'da da bundan bahsetmiştim. Diğer videolarımda da. Ben bu sürece hazırlanırken, hazırlandığım süre boyunca ikinci senemde diyordum yani ben bu sınava on yılda hazırlanmam gerekirse hazırlanacağım. Çünkü ben bunu istiyorum. E, bunu kafama koymuştum net bir şekilde. Ama tabii ki ben ikinci senemde atandığım için şimdi beş yıl, altı yıl hazırlananların psikolojisini bilemem. O yüzden buradan böyle atıp tutmayayım. Ama şimdi tekrar sınava hazırlanmak durumunda kalanlar için şunu söyleyebilirim. Zaten bir sene boyunca, iki sene boyunca artık ne kadar süre hazırlanmışsanız en kötü geçtiğimiz sene yapmak istediğiniz şeyler vardı ve büyük ihtimal zaten yapamadığınız, ertelediğiniz çok fazla şey vardı. İlk önce gerçekten onlara zaman ayırdığınızdan emin olun. Gerçekten az çok dinlendiğinizden, kafanızı dinlendirdiğinizden emin olun. Çünkü buna ihtiyacınız var. Yani dinlenip başlamanız çok kıymetli. Onun dışında yani ne kadar dinlenseniz de işte mesela örnek veriyorum işte çok sevdiğiniz diziler var. Onları da izlediniz. Hala kendinizi hazır hissetmiyorsanız bu da çok normal. yüzde yüz hazır hissederek oturmayacaksınız o masaya. Ee, ama bir şekilde çalıştıkça sürece adapte olacaksınızdır. O yüzden tamamen hazır olmayı da beklemeyin derim. Ee, elinizden geldiğince süreyi de verdiyseniz kendinize, o sü-, dinlenme süresini de verdiğinizden eminseniz başlayın bir an önce. Bir diğer noktada kararlı olmanız. Şimdi şöyle hikayeler çok. Bunlar tabii ki olduğu için böyle hikayeler çok. Örnek veriyorum. Çok iyi başlıyor, son üç ay bırakıyor. Çok iyi başlıyor, ortasında bırakıyor falan. Yani bu süreçte kararlı olmak çok önemli. Kararlı olmak kadar pes etmemek de çok önemli. Tabii ki süreç kolay bir süreç değil. Alanı olanlar ekstra zorlanıyorlar. Ya da sadece genel kültür, genel yetenekten hazırlananların da çok soru çözmesi gerekiyor. Netleri istediği gibi olmayabiliyor. Yani bu süreç hiç kimse için kolay bir süreç değil ama pes etmemek, e, kararlı olmak Bu da anahtar, e, noktalardan biri. Tabii ki arada düştüğünüz zamanlar olacak, arada çalışamadığınız zamanlar olacak ama, e, önemli olan genel itibariyle istikrarlı, disiplinli, düzenli bir şekilde ilerlemeniz. Bir de alanı olanlar için şunu söylemek istiyorum. Alan gerçekten çok önemli. Özellikle alanı olanlar için. Alanı es geçmeyin, alanı sakın sona bırakmayın. Alana gereken önemi verin. Mesela ben sınav sürecine hazırlandığım zaman ö-, öncelikle kalkıp bir araştırma yapmıştım. Benim hangi derslere daha çok ağırlık vermem gerekiyor? Hangi dersleri yaptığım zaman bana daha çok puan geliyor? Geçmiş yıllarda atananların, e, netlerine baktım. Ona göre kendimde, kafamda nelere ağırlık vermem gerektiği konusunda bir, ım, şablon oluşturdum, netleştirdim bunu. Yani bir hafta bile vermeniz gerekiyorsa bunun için verin. Çok önemli bir nokta çünkü. Dediğim gibi alan olanlar zaten alana ağırlık vermesi gerektiğini biliyordur ama uygulama kısmında işte sıkıntı yaşıyoruz. Lütfen o konuda dikkat edin. Şimdi, e, telefon kullanımı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sosyal medya kullanımı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Doğal olarak bununla bağlantılı olarak sonrasında da kendini başkalarıyla kıyaslama konusuyla ilgili konuşmak istiyorum. Şöyle ki telefon tabii ki herkesin, hepimizin hayatında şu an var. Bu süreç içerisinde, bu arada ben telefon bağımlılığı, bağımlılığı hakkında bir yazım var. Bununla ilgili video e, çektim mi hatırlamıyorum ama bir yazım olduğunu biliyorum. Bununla ilgili çok araştırmalar yapıp çok güzel bir yazı yazmıştım. Onun da linkini bırakacağım. Lütfen bakın. Özellikle telefon bağımlısıysanız en azından bir, bir bakın, belki yardımcı olur size yazdıklarım. Şimdi bu süreçte, e, telefon normal işte akıllı telefondan tuşlu telefona geçen insanlar var. Ben bunu, e, açıkçası doğru buluyorum. Güzel, eğer tuş, akıllı telefonu kullanmada kontrol edemiyorsan seni, çok güzel, bunu ara ara yapabilirsin. En kötü iki ay bile tuşlu telefon kullansa kar, ara ara böyle değişiklikler bile yapabilirsiniz. Dediğim gibi bununla ilgili zaten detaylı yazım var. Sosyal medya kullanımı konusunda da yine kendimden örnek vermem gerekirse ben bu süreçte hazırlanırken herhangi bir sosyal medya adresim yoktu. Zaten şu anki kadar popüler de değildi hiçbiri. YouTube olsun, Instagram olsun. Ee, o yüzden o açıdan biraz üzülüyor muyum sizin açınızdan? Biraz üzülüyorum çok etkilenenler için. Tabii ki bu sosyal medya olayını kendi lehine kullananlar da var. Diyor ki mesela ben, e, sahte bir hesap açıyorum ve buradan aslında beni motive eden kişileri takip ediyorum. Ben de buradan paylaşım yaptıkça motive oluyorum bu süreçte diyor. Yani umarım öyledir. Umarım dediği gibidir. Çünkü, e, gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Belki süreç içerisinde bunu yaparken, sosyal medyayı kullanırken fayda alıyorsunuzdur. Ama, e, bence bir zaman kaybı da, yani dediğim gibi kontrol edebiliyorsanız helal olsun. Ama hani bunu, bu örneği hep veriyorum. Yani size belki üç veriyor ama sizden beş alıyor olabilir. Lütfen bu konuda dikkat edin. Eğer öyleyse hemen uzaklaşın, hemen kapatın. Çünkü şu an bu süreçte size en son gerekecek şey bence sosyal medya.
Şimdi bu sosyal medyadan da diğer dediğim gibi kendini kıyaslama, e, man, kıyaslama noktasına gelmek istiyorum. Bu süreçte insanlar kendini başkalarıyla çok fazla kıyaslıyorlar. Bu da çok fazla karşılaştığım bir durumdu. Özellikle tabii ki sosyal medyadan yola çıkarak bunu söylüyorum. Sosyal medya kullanıyorlar. Birilerinin işte daha çok çalıştığını görüyor ya da işte netlerinin daha iyi olduğunu görüyor. Yani orada bir şeyler nasıl normal hayatta da, e, gösterilen fotoğrafların, işte o gülen suratların arkasında bin bir türlü şey varsa tabii ki orada paylaşılan netlerin, orada paylaşılan ders çalışmaların arkasında da bin bir türlü, e, oyun olduğunu söylemek istiyorum. Yani madalyonun bir diğer yüzü de olduğunu unutmamanızı istiyorum. Ben, e, özellikle hani süreç içerisinde hazırlanırken çok fazla arkadaş edinmemeye de çalıştım açıkçası. Yani dershaneden arkadaşlarım vardı ama hani, e, dershanede işim bittiği zaman hemen eve geri dönüyordum. Ee, çok fazla insanlarla takılmamaya veya ders hakkında konuşmamaya özen gösteriyordum. Teneffüste zaten yine yapacağım çok şey vardı. İşte eve geliyordum, çalışıyordum. WhatsApp zaten çok aktif bir şekilde kullanmıyordum. O zaman böyle WhatsApp grupları falan da yoktu açıkçası. Ya, gerçekten şu an uğraşacağınız çok şey var. Bunlardan nasıl kendinizi soyutlayabilirsiniz bilmiyorum ama, e, dediğim gibi fayda zarar olayına bakın. Eğer, e, zarar ben hani azıcık bile zararı olsa bana vazgeçerdim büyük ihtimal kullanmaktan. Tabii ki son karar sizin. Gerçekten hani bu sınav süreci de her şeyde olduğu gibi sadece kendinizle yaşayacağınız bir süreç. Yani dün çalıştığımdan daha iyi çalıştım mı? Bir ay öncesine göre nasıldım? İşte üç ay öncesine göre nasıldım? Gerçekten sadece buna bakmanız yeterli ve size iyi gelecek olan da bu. Şimdi videonun sonlarına doğru geliyoruz. Ee, bu süreçte bir de paragraf çözme çok önemli. Ee, şimdiden yani başladığınız andan itibaren, sınava hazırlanmaya başladığınız andan itibaren sabah rutinlerinize tekrarla beraber paragrafı da koyabilirsiniz. Artık ne kadar soru çözeceğiniz size kalmış. on, on beş, beş fark etmez. Ama paragraf çözmenin gerçekten hani, etkili olduğunu, en kötü yaptığınız bu şeyin sizi soru çözerken daha özgüvenli yaklaşmanızı sağlıyor. O yüzden paragraf çözümüne de özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca, eee, şundan bahsetmek istiyorum. Konuları bitirdikten sonra konuları lütfen eğer şimdi ya da yazın başlayan biriyseniz zaten acele hiç etmeyin. Güzelce konuları sindire sindire ilerleyin. Amaç konuları bitirmek olmasın. Amaç konuları gerçekten güzel bir şekilde bitirmek olsun. Konuları da bitirdikten sonra bazen şunu duyduğum, e, oluyordu, şoka giriyordum yani. İşte, e, eğitim bilimlerini bitirdim hocam. Nasıl bitirdin? İşte videolarını izledim. Ama soru çözümü hiç yok. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Konuyu bitirdikten sonra konuyu bitirdin mi? Bir ünite bitti mi? Hemen açıp sorularını çözeceksin. Elindeki en az iki kaynaktan sorularını bitireceksin. Bu da çok önemli bir nokta. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ee, evet, bilgi bu süreçte çok önemli ama özgüven de bir o kadar önemli. Yani şöyle ki süreç içerisinde mantık çerçevesinde içinize sindiği şekilde ilerlemeniz çok önemli. Eğer siz içinize sindiği şekilde ilerlerseniz bununla doğru ola-, orantılı olarak özgüveniniz de artıyor. E, özgüven de gerçekten hani soruya yaklaşımınızı bile etkiliyor. Daha özgüvenli yaklaşıyorsunuz. E, doğal olarak soruyu daha doğru yapma olasılığınız da daha fazla artıyor. Çünkü ben şöyle, e, durumlarla karşılaştım.
Konuyu çalışmış, çok iyi biliyor, denemeye giriyor. Ee, özellikle matematiğe sıfırdan başlayanlarda bununla çok karşılaştım. Aslında konuyu biliyor, sınavdaki soruyu da denemedeki soruyu da normalde yapabilecek seviyede ama o kadar özgüvensiz ki o konuda. Yılların birikmişliği o kadar, hani o özgüvensizlik o kadar fazla ki ne kadar çalışsa da o soruyla karşılaştığı zaman yapamayacağını düşünüyor. Ve deneme, deneme esnasında yapamıyor ama sınavdan bir çıkıyor, diyor ki hocam soruyu hemen çözebildim. Meğer hani çözebileceğim bir soruymuş. Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi bilgi çok önemli ama özgüven de bir o kadar önemli. Herkes bir şeyler anlatıyor. Şöyle çalışın, böyle çalışın diye. E, mantık çerçevesinde dediğim gibi elinizden geldiğince mantık çerçevesinde tabii ki ama sizin içinize sindiği şekilde ilerleyin. Tamam, başkası öyle yapıyor ama sizin içinize sinmiyorsa siz içinize sindiği şekilde ilerlemeye devam edin. E, tabii belirli noktaları atlamadan. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım devamı gelir. Tabii ki sizle beraber yine bu yolculukta beraber olmak istiyorum elimden geldiğince ve zamanım yettiğince. Bir diğer videom da büyük ihtimal kaynaklar hakkında olacak. Şimdi ben Instagram'dan bir anket yapacağım. Tavsiyelerinizi alacağım. Bunları toparlayıp sizlerle bir video olarak paylaşmayı düşünüyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.